Hâlık-ı Rahman'ın ibadından istediği en mühim iş şükürdür. Netice-i hilkat-ı alemin en mühimmi şükürdür. Çünkü kainata dikkat edilse görünüyor ki kainatın teşkilatı şükrü intac edecek bir surette. Her bir şey bir derece şükre bakıyor ve ona müteveccih oluyor. Hem rızık olan nimetlerde gayet güzel süslü suretler, gayet güzel kokular, gayet güzel tatmaklar şükrün davetçileridir. Zihayatı şevke davet eder ve şevk ile bir nevi istihsan ve ihtirama sevk eder. Bir şükrü manevi ettirir. Hem şükrün envaı var, o nevilerin en camii ve fihriste-i ummiyesi namazdır.